Hava kirliliğinin sebeplerinden biri de işte bu görüntüler.
Tam da işte bu görüntü hava kirliliğine neden oluyor.
Dünya hava kirliliği ile mücadele ediyor.
Günümüzde dünyadaki hava kirliliği ülkemizde de başlıca problemlerden biridir.
Özellikle de Kerkük'te hava kirliliğinin önüne geçilmek için Kerkük Yerel Yönetimi ve Çevre Bakanlığı tarafından adımlar atılıyor.
İttifak olundu على أساس bizim Seyyid Muhafızla yerler tapağın şey için, ağaç ekmek için. Ortada ihtiyaç olmaz mesela her tarafta mesela 1 metre 2 metre alını bas ala tul Kerkük'ün etrafında hatta bu yarın bir gün yaz geliyor. Biz avasıf turabiye oldu bizde. Torpak xar asmanı, torpak oldu asman. Fəsirik bunun kanşarını alağın. Bu yaxında ittifak olundu Vəzarət Nafıt Cəmiyyətidən. Ağac əkilsin, Nanca şirket naftın şeyi var, kuyular var, bu borular böyle ateş yanır içinde. Oranın hepsi teşcir olsun, yapılsın, ağac əkilsin.
Sağlıklı çevre, temiz hava solumamız için fidan dikip ağaçlar yetiştirilmesi gerekiyor.
Üretim ve tüketim sonucu ortaya çıkan atıklarla atmosfer kirlenerek yeryüzündeki canlıların hayatını olumsuz yönde etkiliyor. Kerkük'te özellikle fabrikalardan çıkan dumanlarla ilgili önlemler alınıyor.
İnşallah bir tekaddüm var öce. İnşallah bu cevabı böyle kalmaz. Bizim çok da tekidlerimiz yani ey ma'malde ev ey şeydi. Bizim özü takriben bizim işimiz hepsi havanın pakliğinedir. Bizim havanın pakliği olanda bizim daire yani kev dairemizin işi budur. Felatır deyirik koyun çoxluq. Mütabə edirik özləri müstəmir.
Hükümet petrol kuyularından çıkan gazların kullanılması amacıyla bazı adımları attı.
İstiqlal edecekler bu gazı, bu çıxdığı gaz belə asmana getdiyi. İntac olacaktır özü, yani hükümet inşallah istiqlal eder özünü. Bu şeyden hava malından tarafa. Ama bu bizim bu zibiller çok olduğu caddelerde şeylerde. Biz bundan takriben bir fetra var oturmuştuk Seyyid Muhafız'dan, muavunlarıyla, müdür belediyeden konuştuk bu mevzuda. Dedi bizim indi o taksisatımız yoktu, ki o muvazenemiz yoktu. Ve belki على أساس muvazene gelsin. Muhafız da dedi özüne inşallah bir biz yanımızdan da bir taksis veririk size, yani bir kemiye para da veririk size. Yani hatta yardımcı olsun size bu pisliklerden tarafa.